Merhabalar, ben Doçent Doktor Bahri Gök, Memorial Ankara Hastanesi Üroloji Bölümünde çalışıyorum. Bugün sizlere robotik cerrahi ile ilgili bilgiler vereceğim. Robotik cerrahi dünyada on yıldan fazladır kullanılmakta ve kullanımda artış göstermektedir. Üroloji alanında da birçok hastalıkta robotik cerrahi tercih edilmektedir. Başta kanserler olmak üzere doğuştan anomalilerde robotik cerrahi güvenle kullanılmaktadır ve bir takım avantajlara sahiptir. Üroloji, diye üroloji alanındaki hastalıklardan e, prostat kanseri dünyada e, robotun en çok kullanıldığı e, kanserlerin başında gelmektedir. Günümüzde laparoskopik ve açık cerrahiye göre robotik cerrahi prostat kanserinde birçok avantaj sağlamaktadır. Gerek üç boyutlu görüntüleme, gerekse on on beş kat daha büyük e, içeriği görme sayesinde sinirler daha iyi diseke edilmekte, idrar kanalları daha iyi korunmakta. Bu sayede idrar kaçırma ve cinsel problemler daha az görülmektedir. Mesane kanserlerinde yine bizim mesane alındıktan sonra idrar kanallarını bağırsak segmentine bağladığımız bir ameliyat. Burada içeriye tamamen dışarıdan görünmeyen yapay mesane ve karın duvarına bağırsak segmentini bağladığımız bir diversiyon tipi var. Bunların her ikisi de robotik cerrahi ile uygulanabilmekte. Yine robotik cerrahi burada hem açık ameliyata ve laparoskopik ameliyata göre daha kısa ameliyat süresi ve kanama ihtiyacının daha az görülmesi ve komplikasyonlar açısından avantaj sağlamakta. Böbrek kanserlerinde böbrek tümörlerinin gerek e, tamamen kitlenin çıkartılması, e, gerekse de e, komple böbreğin alınması ameliyatında robotik cerrahi güvenle kullanılmakta. Komplike böbrek tümörlerinde böbreğin korunması aşamasında robotik cerrahi diğer yöntemlere göre daha avantaj sağlamakta. Hem kanama miktarı daha az görülmekte hem de hastalar daha hızlı iyileşmekte. Yine testis kanserlerinde karın arka duvarındaki lenf nodlarının temizlenmesi esnasında robotik cerrahi güvenle kullanılmakta. Doğuştan anomaliler dediğimiz üretropelvik bileşke darlıkları ve üretrovezikal bileşke darlıkları dediğimiz doğuştan darlıklarda robotik cerrahi ile güvenle yapılmakta. Genel hatlarıyla tüm hastalıklarda robotik cerrahi daha az kanama, daha az transfüzyon ihtiyacı, daha az hastanede yatış süresi, daha kısa taburculuk ve e, yara yerinin daha küçük olması sebebiyle daha az ağrı, normal hayatı da, daha, hayata da daha hızlı dönüş sağlamakta. Genel hatlarıyla bunlar robotik cerrahinin diğer yöntemlere göre avantajlarıdır. Saygılarımla.